Herkese merhaba. Bugün e, böyle bir başlasın istedim. Gece sahurdan merhaba diyelim sizlere diye düşündük. Devamı da gelecek inşallah. İftar hazırlığı ve iftara kadar bir temizlik videosu olacak. Bayağı <laughs> günlük vlog çekmek istedik. Şöyle göstereyim. Bazlama, acılı, zeytin, peynir, domates, salatalık, marul ve yumurta var. Eşimden rica edeceğim. Çaydanlığı da unutmuşum. Onu da çaydanlığı da şimdi koyacağız inşallah. Şöyle yaklaştırırsam daha net olacak sizin için. Evet, şöyle tekrar çaydanlığım da geldi. Bakalım videonun devamını ben de sizler gibi sabırsızlıkla bekliyor olacağım. Evet, ne planlarsanız planlayın. Hiçbir şey planladığınız gibi gitmez derler. Doğru da derler. Ne oldu? Biz akşam sahurdayken bugün temizlik vlogu çekecektik. Ama o kadar çok telefon görüşmesi ve birkaç bir şeyle uğraştım ki ne yazık ki ben de bugün temizlik yapamayanlardan oldum. Şöyle yapalım. Bir evin yemek pişirdiği kaşığından <laughs> belli olur. Espri yapayım dedim ama çorba yapacağım. Sıvı yağ ile yapacağım. Ama içine birazcık tereyağı atacağım. Bizim bir tane muhabbet kuşumuz var. İsmi de Limon. Bismillah. Ya kapağını açamadım. O şu an böyle sesleri duyuyorsunuz. Bir şey dememe gerek yok. Şehriyem de bu kadar kalmış ama inşallah yetecek.
Acaba un helvası mı yapsam, irmik helvası mı yapsam karar veremedim. Çünkü bugün helva yapacağım. Genel istek üzerine. Bu arada benim bir Instagram hesabım var. Beni ilk kez izleyenler için söyleyeyim. Sevgi Sunum diye Instagram'da aratırsanız çıkar. Ya da burada açıklamalar kısmına linkini de bırakıyorum. Oradan da bulabilirsiniz. Şimdi şehriyesini de ilave edeceğim. Ve dediğim gibi böyle diktiğim tavuğu da. Ay elim tencereye değdi. Ciddi yandım bu arada. <laughs> Evet, bizim limon sesini kesti. Neden bilmiyorum ben de. Böyle limon ve e, <laughs> limon limon deyince de e, şey pul biberle bir güzel acılı iftar çorbası olacak. Artık niyetli olanlar akşama pişirebilirler.
Şimdilik bu pişsin. Sonrasında da yeşil fasulyemizi malzemelerini ayarlayıp geliyorum tatlılar. Onları da yapalım. Helvamızı biraz daha vakit geçsin, ondan sonra mı yapsam? Ya da onu da yaparım. Çünkü e, inanın bugün oruç biraz zorladı. Hepsini bitirelim. Biraz dinlenelim. Ne dersiniz? Galiba şu an soğanları attım. Zeytinyağımı döktüm ve siz görmediniz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Galiba öyle olmuş. Kameraya böyle hafif çarpınca kamerada olanları gördüm. Kusura bakmayın ama düğmesine basmamışım. Şimdi soğanlarımı ve zeytinyağımı attım. Bu arada yağdanlığımı açamadım. <laughs> Her taraf yağ oldu gibi bir şeyler oldu. Pembe kaşığım vardı. Sizler de böyle çok seviyordunuz. Instagram'dakiler özellikle. Kaşığım tam ortadan kırıldı. Kulpu camdı. Yani cam gibi görünen plastik mi deniyor artık ona, ne deniyorsa. Çıkamıyorum. Çıksam yenisini alacağım. Çok kullanışlı bir kaşıktı çünkü. Hemen yenisini almayı düşünüyorum. Oo, çorba harika. Bol soğanlı yapıyorum çünkü yemekleri benim çocuklar normalde soğan yemedikleri için. Normalde sebze de pek yemiyorlar ama suyuna falan işte böyle ekmek danaraktan idare ediyorlar. O yüzden hani vitamini nereden alabilirler diye düşünüyorum. Çünkü soğan ve sarımsağın acayip bir e, yararı olduğunu düşünüyorum. Köyümüzden dolayı da birazcık soğanı severim açıkçası. <laughs> Salçasını da atayım, beraber kavrulsunlar. Salçam da yeni geldi mis gibi annemden. Evet, şimdi şöyle iyice kavruldular. Fasulyemi yıkadım bu arada. Buzlu kokusu gitsin diye.
Tam mevsiminde buzluğa konup böyle hazırca yapılan her şeye bayılıyorum. İnşallah bu sene yaparken sizlerle birlikte çekim yaparaktan, e, hepsini buzluğa koymayı düşünüyorum. Ama nasip nerede bilemiyorum. Tabii nasip olursa düşüncemiz bu. Ama Rabbim ne gösterir onu da bilemeyiz. Şöyle biraz kavrulsun, suyunu salsın. Çorbam da hazır. Birazdan suyunu da ilave edeceğim. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ay sıçramadı. Şimdi bunu normalde biraz bekleyip suyunun bırakmasını beklemem gerekiyor. Ama şu an benim içeriye gitmem ve bir görüşme yapmam gerekiyor. Instagram hesabımda reklam görüşmesi yapacağım. O yüzden şöyle suyunu da ilave edeyim. Sonrasında da görüşmem bittikten sonra suyunu bol atıyorum. Çünkü demiştim çocuklar sularını yiyorlar. Yani ekmek banıyorlar. <laughs> Oo, çorbam harika. Tamam, siz bir böyle güzel bir pişin. Şöyle yemeğim harika bir şekilde pişti. Çorbam da pişti. Altlarını kapattım. Hemen helvaya geçelim. Ocağımızın üzerine tenceremizi aldık. Şimdi paket yağ ile yapacağım. <clears throat> Margarin ile yani. Dileyen isteyen varsa tereyağı ile de yapabilir. Tenceremize ben margarinimizi aldım. Şimdi bu erirken un getireceğim. Ununu ayarlayacağım. Sonrasında da şerbet ile yapacağım ben. Bir paket margarine, bir su bardağından biraz az şekerle şerbet yapacağım. Şimdi onu da halledeceğim burada. Unumu getiriyorum. Yağım eriyene kadar balkona çıkmıştım. <laughs> Bayağı bir erimiş. Yavrulara bakayım diye. Ununu göz kararı yapıyorum ben. Yani bir ölçü keşke ayarlasaydım ama ayarlamadım.
Böyle kavuracağız pembeleşene kadar. Bu şekilde kavurmaya devam edeceğiz. Sonrasında da böyle bir bardaktan az bir, bir parmak eksik şeker. Onu böyle su ile şerbet yapacağız ve üzerine dökeceğiz. Hala kavuruyorumdur. <laughs> Nedense bir pembeleşmedi bu. Undan dolayı da olabilir. Unun markası bu sefer mar- farklı bir marka. Sürekli kullandığım un değil. Belki ondan dolayı biraz zor pembeleşti ama olmak üzere. Bu arada bugün ilk defa havayı sıcak buldum. Ocak başındayken çok kötü susadım. Galiba bugün yaz geldi. Sonunda beklenen yaz geldi. Ayın kaçı onun bile farkında değilim. on üçmüş. on üç Mayıs. Pardon. Şöyle şerbetini dökerken Kıvamı çok güzel oldu. Bakın şöyle. Hemen toplan toplanıyor. Bence çok güzel görünüyor. Şimdi bunun tabanına şöyle kızarması açısından koyacağım. Kapağını da kapatıyorum. Altını da kapatıyorum. Evet, beraber yapmış olduğumuz çorbaları şimdi kaselerini alıyorum. Ortalıkta bir sessizlik oldu. Ocağı kapatmaya gideceğim hemen. Evet, çorbalarımızı. Şimdi yeşil fasulyemizi alacağım. Siz de Instagram'da beni takip etmeyi unutmayın. Bu arada videomu izliyorsanız kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma da göz atmayı da unutmayın. Şimdi peçetenin birini batırdım yalnız. Makarna kaşığı vardı orada, verir misin?
Şu baskın olan peçeteyi tekrar yenisiyle değiştirelim. Hemen geliyorum. Un helvasını da süsledik mi? Şimdi kamerayı şöyle çevireceğim. Çünkü helva süsleyeceğim. Şöyle. Sanki daha iyi oldu, evet. E, mutfaktaki sesleri size şöyle açıklayayım. Ben bugün çay demlemeyi unutmuşum. Genelde erkenden demliyordum ama erkenden demlemeyi unutunca böyle bir durum oldu. Şerbetle yaptım. Genelde pekmezle yapardım. O yüzden rengi biraz açık oldu. Bir günde pekmezle yapalım tekrar. Sanki şunu... Benim babaannem böyle süslerdi helvayı. Tabii o ceviz atardı ama ben pasta süsü atacağım.
Nasıl oldu sizce? <laughs> Buralarına bol ceviz koyarlardı. Evet, şimdi sofram hazır. Siz de kanalıma abone olmayı, YouTube'da beni e, yalnız bırakmayın. Bir de Instagram'da takip ederseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi, hatta beğenmemelerinizi bile bekliyor olacağım. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın diyorum.